Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf Türkçe ders kitabı Vatandaşlık Görevleri metninin konu anlatımını birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Hazırlık çalışmalarımız var. bir. Hak ve görev kavramları sizde neyi çağrıştırıyor? Açıklayınız demiş arkadaşlar. Hak, kişinin kanunen korunan ve kişinin bundan yararlanma yetkisi veren menfaat olarak ifade edebiliriz. Görev ise insanların yapması gereken durum ve davranışlardır. İkinci sorumuz, bir vatandaş olarak görev ve haklarınızı biliyor musunuz? Bunları nasıl öğrendiniz? Evet arkadaşlar, vatandaş olarak görevlerimiz var değil mi? Bunlardan bir vatandaş olarak bizler görev ve haklarımızı bilmemiz gerekiyor. Ben biliyorum. Bunları büyüklerimizden ve okuldaki derslerimizden öğreniyoruz. Cevap olarak da bunları büyüklerimden ve okuldaki derslerimden öğrendim şeklinde yazabiliriz. Üçüncü sorumuz, her Türk vatandaşı istediği zaman muhtar, belediye başkanı, milletvekili seçilebilir mi? İnsanların bu tür isteklerine hak veya görev olarak değerlendirebilir miyiz? Nasıl demiş? Evet, cevap olarak arkadaşlar, seçilme şartlarını sağlayan her Türk vatandaşı seçim zamanları aday olarak bu görevlere seçilebilirler. Yani muhtar olabilir, belediye başkanı olabilir, milletvekili adayı olabilir ve onu seçtiklerinde görev yapılabilir. Aday olmak haktır. Yani bu kişinin seçilme hakkıdır. Yaşı ve şartları tutuyorsa seçildiği zaman yapacakları ise bunlar görevlerdir. Evet, aşağıdaki metni not alarak noktalama işaretlerine dikkat ederek önce sessiz sonra sesli okuyunuz. Okurken farklı yazılmış yan başlıkları dikkat ediniz demiş arkadaşlar. Bu okuma türüyle mutlaka bir defa e, bu metnimizi okuyalım arkadaşlar. Sizlerin metni okuduğunuzu varsayarak etkinliklere geçiyoruz. Birinci etkinliğimiz, okuduğunuz metni oluşturan anahtar kelimeleri belirleyip yazınız. Sonra bu kelimeleri metindeki anlamına uygun biçimde cümlelerde kullanınız demiş arkadaşlar. Anahtar kelimelerimize baktığımızda arkadaşlar biz e, demokrasi ile başladık. Millet, hak, görev, vatandaş, yurt ve devlet olarak kelimelerimizi aldık. Şimdi buradaki cümlelerimizi, kelimelerle ilgili cümlelerimize bakalım. Demokrasi, ülkemiz demokrasi ile yönetilmektedir. Hak cümlemiz, okulda ders görerek eğitim hakkımızı kullanırız. Görev, görev verildiğinde eksiksiz olarak yapmak için uğraşırım. Millet, millet vatanın temel unsurudur.
Devlet, iyi bir vatandaş olarak devletimize hizmet etmeliyiz. Yurt, yurdumuzu korumak için nöbet tutmak borcumuzdur. Vatandaş, her vatandaş eğitim hakkından yararlanmalıdır şeklinde arkadaşlar anahtar kelimelerimizle ilgili cümlelerimizde bu şekilde kullanmış olduk. Sizler de farklı cümleler kurmaya çalışalım arkadaşlar. Buradan aynısını alıp yazmak bize pek bir şey katmaz. Bakın yazdığımız mesela ülkemiz demokrasiyle yönetilmektedir. Bunu farklı şekillerde cümleler oluşturabiliriz. Bizim buradaki örneklerimizden yola çıkarak örnek oluşturunuz. İkinci etkinliğimiz okuduğunuz metinde geçen aşağıdaki kelime ve kelime gruplarının anlamlarını önce tahmin ediniz. Sonra bu kelime ve kelime gruplarının anlamlarını sözlüklerinizden bulup yazınız. Tahminlerinizle sözlük anlamlarını karşılaştırınız demiş arkadaşlar. Evet, kelime ve kelime grupları tahmin, sözlük anlamı şeklinde. Biz buraya pek sığdıramadığımız için arkadaşlar şöyle kaydırarak yazdık. İkinci yazdıklarımız, birinciler zaten verilen kelimeler, ikinciler tahminlerimiz. Buradaki üçüncü bölümdekiler ise sözlük anlamları. Şöyle bakalım, hak tahmin olarak emeğin karşılığı demişiz. Sözlük anlamı verilmiş emekten doğan manevi yetki. Görevi vazife olarak tahmin etmişiz. Sözlük anlamı bir nesne veya bir kimsenin yaptığı iş, buna görev diyoruz. Seçmen, oy kullanabilen vatandaş olarak tahmin ettik. Sözlük anlamı seçimde oy verme hakkı olan kimse. Kamu hizmeti, tahminimiz vatandaşa hizmet verme. Sözlük anlamı devlet ve öteki kamu tüzel kişileri tarafından halkın genel ve ortak gereksinimlerini karşılanması maksadıyla yapılan hizmetlerin tümü diyebiliriz. Kanun, yasa olarak tahmin ettik arkadaşlar. Devletin yasama organları tarafından konulan ve uyulması gereken kurallar bütünü olarak da sözlük anlamı. İrade, tahmin, özgür karar, sözlük anlamı bir şeyi yapıp yapmama konusunda kişinin kendi kendine karar, ver, karar verebilme ve bunu uygulama gücü. Asker ocağı, tahmin, kışla, sözlük anlamı askerlik görevinin yapıldığı kışla, ordugah, tahkimli bölge, gemi, tersane ve benzeri hizmet yerlerine asker ocağı deniliyor arkadaşlar. Anlamını öğrendiğiniz bu kelime ve kelime gruplarını oluşturduğunuz sözlüğünüze alfabetik sıraya göre yazınız demiş arkadaşlar. Sözlüğümüz varsa sözlük defterimize mutlaka yazalım. Üçüncü etkinlik, okuduğunuz metinde anlatılanları kendi cümlelerinizde özetleyiniz demiş. Evet, hak ve görev birlikte bulunur. Haktan bahsedilen yerde mutlaka görev de vardır. Devlet işlerinin düzenli bir şekilde yürüyebilmesi için vatandaşların yapmakla yükümlü oldukları bazı görevler vardır. Bu görevlerin başlıcaları şunlardır. Seçme ve seçilme görevi, vergi verme görevi, askerlik görevi, kanunlara ve kurallara saygılı olma. Bunlar arkadaşlar başlıca görevlerimiz olarak ifade edebiliriz.
Dördüncü etkinlik, okuduğunuz metinden hareketle aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Evet, okuduğunuz metnin konusu nedir? Metnin konusu vatandaşların devlete karşı görevleridir. İkinci sorumuz, metinde sözü edilen vatandaşlık görevleri nelerdir? Seçme ve seçilme görevi, vergi verme görevi, askerlik görevi, kanunlara ve kurallara saygılı olma görevi. Üçüncü soruya bakalım. Her vatandaş bu görevleri neden isteyerek yapmalıdır? Yurdunu ve milletini seven biri bu görevleri isteyerek yapar. Vicdan rahatlığı yaşar, kamu hizmetleri daha çabuk görülür, devlet daha güçlü olur. Bunun için her vatandaş bu görevleri isteyerek yapmalıdır. Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Şu anda bir vatandaş olarak hangi görevi yerine getirebiliyorsunuz? Niçin? Açıklayınız demiş arkadaşlar. Evet, sizler e, şu anda birer öğrencisiniz arkadaşlar. Ortaokula giden birer öğrencisiniz. Şu anda bir vatandaş olarak eğitim öğretimime devam ediyorum. Alışveriş yaptığımda fişimi alıyorum. Fişimi aldığımda devlete olan vergi ödenmiş oluyor. Yani biz illa gidip de vergimizi ne yapmıyoruz arkadaşlar? Vergi dairesine ödemiyoruz. Ne yapıyoruz? Bir alışveriş yaptığımızda, fişimizi aldığımızda oradan vergi zaten otomatik olarak kesiliyor. beş. Vatandaş olarak herkes vergi vermek zorunda mıdır? Neden? Vatandaş olarak gelir getiren bir işte çalışan, ticaret yapan herkes vergi vermek zorundadır. Çünkü kanunlara göre her vatandaş eşittir. Yani bir işimiz varsa, yaptığımız bir iş varsa, bir kazanç elde ediyorsak orada vergi vermemiz gerekiyor. Altıncı ve son sorudayız arkadaşlar. Her Türk vatandaşı seçimlerde istediği kişiye oy verebilir mi? Bu da bir vatandaşlık hakkı mıdır? Evet, her Türk vatandaşı seçimlerde istediği kişiye oy verebilir. Bu vatandaşlık haklarından seçme hakkını kullanmaktır. Yani özgürce istediği kişiye, istediği yere oyunu verebilir diyoruz arkadaşlar. Evet, beşinci etkinlikteyiz. Okuduğunuz metnin ana fikri ve yardımcı fikirleri aşağıda karışık olarak verilmiştir. Ana fikrin yanına A F, yardımcı fikirlerin yanına Y F yazınız demiş arkadaşlar. Şöyle okuyalım, değerlendirelim. Toplumu oluşturan her vatandaşın seçme ve seçilme hakkı vardır. Burada arkadaşlar seçme ve seçilme hakkı bir alt başlık olarak verilmiş. Bu bizim için nedir? Bir yardımcı fikirdir. Y F yazdım. Demokrasiye inanan toplumlarda her birey kanunlar karşısında eşit haklara sahiptir. Yani insanların kanun karşısında eşitliğinden söz edilmiş. Bu da yine arkadaşlar nedir? Bir alt başlıktır. Yardımcı fikir olarak ifade edebiliriz. Her vatandaşın yaşadığı toplum içinde yerine getireceği sorumlulukları ve kullanacağı hakları vardır. Bu da arkadaşlar metnin tamamını yansıtan, oradaki düşünceyi yansıtan bir ifadedir. Bu da e, ana fikirdir arkadaşlar.
Evet, metnimizin ana fikri budur. Demokratik toplumlarda her birey elde ettiği gelir oranında vergi verir. Evet, vergi verir demiş arkadaşlar. Bu da nedir? Bu da yine yardımcı fikirdir. İncelediğimizde arkadaşlar hepsi bir e, görevden bahsetmiş. Vergi, seçme seçilme hakkı, kanunlar önünde eşitlik. Ama buradaki ana fikir dediğimiz yerde her vatandaşın yaşadığı toplum içinde yerine getireceği sorumluluklar. Yani bu sorumlulukların içinde seçilme, seçme hakkı, vergi, eğitim hakkı gibi, e, askerlik gibi ve kullanacağı haklar, kullanacağım haklar ise kanunlar karşısında eşitlik olmak gibi. Bu hepsini kapsadığı için ana fikir olarak ifade ettik. Evet, bir yazının temeli olan asıl düşünceye verilmek istenen iletiye ne denir arkadaşlar? Ana fikir denir. Evet, ana fikri çeşitli yönlerden destekleyen fikirlere ise arkadaşlar ne denir? Yardımcı fikir denir. Yazalım. Yardımcı fikir denir. Evet, altıncı etkinlikle devam ediyoruz. Zarflar fiillerden, fiilimsilerden, sıfatlardan ve kendi türündeki zarflardan, kelimelerden önce gelerek onları durum, evet şuradan işaretleyelim. Durum, zaman, yön, miktar ve soru bakımından belirten kelimelerdir. Evet, bunlar arkadaşlar neymiş? Zarflarmış. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili kelimeler cümleyi hangi yönden etkilemiştir? Altlarına yazınız demiş. İyi bir vatandaş vergisini zorlanmadan yatırmalıdır. Zorlanmadan arkadaşlar bir durumdur. Ne yapmış arkadaşlar o zaman? Durum yönünden etkilemiştir. Şöyle yazalım. Durum yönünden etkilemiştir. Evet, yukarıdakilere dikkat edeceğiz. Tekrar onları şöyle bir hatırlatalım. Durum, zaman, yön, miktar ve soru bakımından belirten kelimelerdir zarflar. Türk milleti bağımsızlığını binlerce yıl korumuştur. Arkadaşlar binlerce yıl. Burada nedir? Binlerce yıl. E, binlerce yıl zaman olarak ifade edilmiştir arkadaşlar. O zaman binlerce yıla zaman yönünden etkilemiştir yazacağız. Buraya artık uzun uzun yazmayacağım. Siz şöyle ben zaman yazayım. Zaman, siz de devamını şöyle yazabilirsiniz. Zaman yönünden etkilemiştir. Cümlenin devamını uzatmamak adına. İçeri girince herkes ona baktı. İçeri girmek arkadaşlar, içeri. Burada ne yapmış arkadaşlar? İçeri girdi.
Yön belirtmiş değil mi? Nereye? İçeriye. Yön belirtmiş zaman e, zarf olarak. Burayı da yön yönünden diyelim. Evet, yön. Vergi olarak ödenen paralar bize hizmet ve iyilik olarak geri dönüyor. Geri yine burada ne vardır? Yön bakımından ne yapmış? Belirtmiştir. İyi bir vatandaş vergi borcunu vaktinde öder. Vaktinde öder, vakit, zaman değil mi? Zaman yönünden ne yapmıştır arkadaşlar? Etkilemiştir. Herkes kanun hükümlerine niçin uymalıdır? Burada da soru yönünden, soru zarfı, soru yönünden etkilemiştir. Ben de fazla çalıştım bu sınava. Burada da arkadaşlar fazla çalışmak nedir? Fazla çalışmak zaman değil mi? Miktar olarak e, belirtmiştir. Buraya da miktar yazalım. Fazla miktar yönünden etkilemiştir. Evet. Az kazanan az verir, çok kazanan çok verir vergiyi. Az çokluk yine nedir azlık çokluk arkadaşlar? Miktar yönünden değil mi etkilemiştir deriz. Az çok miktar yönünden etkilemiştir. Devam edelim. Evet. Yedinci etkinlikteyiz arkadaşlar. Vatandaşlık görevleriyle ilgili getirdiğiniz görselleri arkadaşlarınıza gösteriniz. Arkadaşlarınızdan görsellerle ilgili hazırsız konuşmalarını isteyiniz. Konuşmalarınızı yaratıcı, eleştirel, tartışmacı konuşma yöntemlerden yararlanarak kelimelerin anlamlarına, anlamlarına uygun biçimde beden dilini etkili bir şekilde kullanarak sununuz demiş arkadaşlar. Burada sizden hazırlıksız bir konuşma yapmanızı istiyor arkadaşlar. Getirilen görseller doğrultusunda biz şöyle bir kısa sizlere faydası olabilecek e, derste bunları kullanabileceğiz bir konuşma metni hazırladık. yedinci etkinliğimize ait yaratıcı konuşma. Sevgili arkadaşlar, vatandaşlık görevleri bir ülkenin gelişmesi için gerekli olan hak ve sorumluluklardır. Bu görevleri yerine getirmek sadece bir görev değil, aynı zamanda bir sorumluluktur. Vatandaşlık görevlerini yerine getirmenin birçok yolu vardır. Örneğin oy vermek, çevreyi korumak, yardıma muhtaç insanlara yardım etmek gibi. Bizler ülkemizin geleceğiyiz. Geleceğimizin daha iyi olması için bizlerin vatandaşlık görevlerini yerine getirmesi çok önemlidir. Teşekkür ederim. Bir de eleştirel konuşmamız var. Sevgili arkadaşlar, vatandaşlık görevleri bir ülkenin huzurlu ve demokratik bir şekilde yönetilmesi için gerekli olan hak ve sorumluluklardır. Vatandaşlık görevlerini yerine getirmenin önemi iki yönden ele alınabilir. Birincisi, vatandaşlık görevlerini yerine getiren insanlar yaşadıkları ülkenin gelişmesine ve kalkınmasına katkıda bulunurlar. İkincisi, vatandaşlık görevlerini yerine getiren insanlar daha sorumlu ve bilinçli bireyler olurlar. Ancak vatandaşlık görevlerini yerine getirmenin bazı zorlukları da vardır. Örneğin vatandaşlık görevleri zaman ve çaba gerektirebilir. Ayrıca vatandaşlık görevleri kişisel çıkarlarla çelişebilir. Teşekkür ederim şeklinde bir konuşma yaptık. Buraya arkadaşlar işte hani bu zaman alan, zaman ve çaba gerektirir diyor. İşte mesela askerlik zaman alacak bir şey değil. Belli bir süresi var.
Bunları da ekleyebilirsiniz. Sizler de eklemeler yapabilirsiniz. Bir diğer konuşma türü tartışmacı konuşma. Vatandaşlık görevleri bir ülkenin huzurlu ve demokratik bir şekilde yönetilmesi için gereklidir. Ancak vatandaşlık görevleri zaman ve çaba gerektirebilir. Vatandaşlık görevlerini yerine getirme zorunlu olması bu görevlerin önemini azaltır mı? Bu soru vatandaşlık görevleri hakkında önemli bir tartışma başlatabilir. Bu tartışmada vatandaşlık görevlerini yerine getirmenin zorunlu olmasının hem olumlu hem de olumsuz yönleri tartışılabilir. Olumlu yönlerden biri vatandaşlık görevlerini yerine getirmenin daha yaygın hale gelmesidir. Zorunlu olmasaydı birçok insan vatandaşlık görevini yerine getirmeyi tercih etmeyebilirdi. Olumsuz yönlerden biri ise vatandaşlık görevini yerine getirmenin bir görev olarak görülmesidir. Bu durum insanların vatandaşlık görevlerini yerine getirme istekliliğini azaltabilir. Sonuç olarak vatandaşlık görevlerini yerine getirmenin zorunlu olması bu görevlerin önemini azaltır mı? Bu soru her birinin kendi yanıtını oluşturması gereken bir sorudur şeklinde arkadaşlar paylaşımımızı yapmış olduk. Evet, sekizinci etkinliğimiz ile devam ediyoruz arkadaşlar. İsim veya isim soylu kelimelere eklenerek onların cümlede yüklem olmasını sağlayan eklere ek fiil denir. Bakın neymiş arkadaşlar? Hemen tanımımızı şöyle bir inceleyelim. İsim veya isim soylu kelimelere eklenerek onların cümlede yüklem olmasını sağlayan eklere ek fiil deniyormuş arkadaşlar. Burası oldukça sessizmiş. Sessizmiş. Burada dün burada hava oldukça güzeldi. Güzel bir isim değil mi arkadaşlar? Güzeldi derken yüklem olmasını sağlamış. Deniz dalgalıysa, dalga dalgalıysa. Evet, yurdunu seven bir kişinin yapacağı iş budur. Burada da ek ne yapmış arkadaşlar? Yüklem olmasını sağlamış. Altı çizili kelimeler ek fiil almıştır. Aşağıdaki cümlelerde geçen ek fiil almış kelimeleri bulup altını çiziniz demiş arkadaşlar. Hemen etkinliğimize bakalım. Hak olan yerde mutlaka görevde vardır. Bakın arkadaşlar, vardır. Burada ne vardır arkadaşlar? Ek fiil almıştır. Vardır ile. Memleket işlerinden hepimiz derece derece sorumluyuz. Sorumlu bir isimdir arkadaşlar. Sorumluyuz. Yüz eki alarak, ek fiil alarak yüklem olmuştur. Asker ocağı herkes için okul gibiydi. Gibi, evet, yardımcı e, fiildi bu arkadaşlar. Gibiydi. E, yardımcı fiil diyorum arkadaşlar. E, cümlede e, eklemek için kullanılıyordu. Di eki alarak, ek fiil alarak yüklem olmuş. Devlet memurlarına bizim yardımcı olmamız vatandaşlık görevimizse vatandaşlarına dürüst ve anlayışlı davranmaları da onlara onların asıl görevidir. Bakın görev.
İsimdir. Görevidir. Ek fiil almış arkadaşlar. Yüklem olmuştur. Dokuzuncu etkinliğimize bakıyoruz arkadaşlar. Okuduğunuz metinden hareketle aşağıdaki cümleleri cümlenin anlamına uygun olarak tamamlayınız demiş. Biz tamamlamamızı yaptık. Şöyle hızlıca okuyup geçelim arkadaşlar. Toplum içinde yaşayan bir kimsenin vicdanına ve kanunlara göre yapmak zorunda olduğu işlere görev denir. Seçim yolu ile vatandaş memlekete, memleket yönetimine katılır. İyi bir vatandaş vergi borcunu vaktinde öder. yirmi yaşına giren bütün genç erkekler askere giderler. Yurdumuzda kanun yapma, değiştirme ve kaldırma yetkisi T B M M'dedir diyoruz arkadaşlar ve son derse hazırlık bölümündeyiz. bir. Bir arkadaşınızın sorumluluğuna kefil oldunuz mu? Niçin demiş arkadaşlar. Şöyle sorularımızı da ekrana açalım. Evet, bir arkadaşımın sorumluluğuna kefil oldum. Bu arkadaşlar buradaki örnekler sizin kendinizle ilgili olması lazım. Buna göre bizim örneklerimize bakıp karar verebilirsiniz. Samimi olduğum bir arkadaşım başka bir arkadaşımdan okumak için kitap istemişti. Kitabı olan arkadaş kitabın geri verilmemesi endişesiyle kitabı vermek istemiyordu. Ben kitabın başına bir şey gelirse veya geri getirmemesi konusunda ona kefil oldum. Arkadaşım da kitabı okuduktan sonra kitabı geri teslim etti. Çevrenizde çocuk yaşta çalıştırmak zorunda olan tanıdık kişiler var mı? Araştırınız. Çevremde çocuk yaşta çalışmak zorunda olan birileri yok. Benim çevremde yok. Sizin çevrenizde varsa arkadaşlar mutlaka bunu yazıyoruz. Ancak haberlerde çocuk yaşta çalışmak zorunda olan çocukların olduğunu öğrendim diyoruz arkadaşlar. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni araştırıp sınıfa getiriniz demiş. Arkadaşlar internetten Çocuk Hakları Sözleşmesi yazıp araştırmanızı defterinize yazıp sınıfa etkinliği yapmak için götürebilirsiniz diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, yedinci sınıf Türkçe ders kitabı Vatandaşlık Görevleri metninin konu anlatımını bu videomuz ile tamamlamış olduk. Yeni videolardan haberiniz olması için mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.